Merhaba dostlar. Bugün Hurghada'daki ilk günüm. Geldim biraz kaldım otelde, uyumaya çalıştım. Şimdi saat 3. Bir sahile ineyim dedim. Deniz suyu rahatlıkla bir 20 derece. Gayet güzel. Yüzenler var. Yarın ben de girip yüzeceğim. Şimdi arkamda gördüğünüz yer 5 yıldız otelin bir yeri. Size. Sade ve güzel dizayn edilmiş bir yer. Bugün ilk gün ve denize daha girmeyi düşünmüyorum. Normalde havalar çok sıcak ama ben alışabilmek için daha kazakla dolaşıyorum. Yoksa bakan özellikle yabancılar, yerlisi değil ama yerlisi değil ama yabancılar bana bakıp gülüyor. Adama bak, kazakla dolaşıyor, yuh falan der diyorlardır büyük ihtimalle. Hurghada'da en az 2 veya 3 gün kalacağım. Böyle bir havada burada olmak bence avantajlı. Çünkü yakıcı bir sıcaklığı yok. Şuraya da bakın. Şurada oldukça yeşil, güzel. Denizi çok temiz. İnsanlar havaalanında büyük bir akvaryum ve içine balıklar var. Orada istediğiniz balığı seçiyorsunuz, temizleniyor, orada pişirilip size sunuluyor. Oldukça güzel. Evet, özellikle bilmediğim bir balığı yemem. Bunun için seçerim ben biraz balığı. Bakacağım. Benim de böyle güvenle rahat yiyebileceğim bir balık varsa ben de onun siparişini vereceğim. Şimdi tekrar yeni bir yere gitmek. Şu arkamda, pardon, arkamda görmüş olduğunuz buranın El Mira Camisi çok büyük. Az önce içini gezdik. Çok şık, güzel. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet, burada bize ikram ettiler.
They came Sharm el Sheikh, and I loved hotel stuff.
Ben de biraz yengeç ilk defa yiyorum.
And I couldn't see anywhere first time.
Soğuktu ama bence hiç de kötü bir şey değildi.
Only in hotel and then sea and hotel and tall people each.
Şimdi balıkların pişirilme yerine girdim. İzin istedim, verdiler. Ben tabii hangi balık hangisi olduğunu pek bilmiyorum. Şöyle geçtim. Şunlar istakoz. Şu yengeç. O burada da bu balık çeşitleri. Pişirilme.
Mısır mısır معلش.
Okey. Okey. Ayak çekil dedi, haklılar. Şurada yıkanıyor, temizleniyor. Burada paket yapılıyor. İşte yani. Böyle gördüğünüz gibi siparişler paketleniyor ve alıp gidiyorlar. Şuna da yanlarına limon veriliyor. Şurada da yiyebiliyorsun.